Dünyanın Tadı Kayseri'den devam ediyor. Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadına Kayseri'nin Erciyes Dağı'ndan devam ediyoruz. Harika bir manzaranın önünde Kayseri'nin meşhur kağıtta pastırmasını yapacağız.
Aynen.
Meşhur pastırmasıyla.
Aynen öyle.
Ustam,
İnce kesilmiş pastırmalar.
yüzlerce yıllık geleneğimiz.
Kesinlikle. İnce kesilmiş.
Atalarımızdan miras.
Atalarımızdan miras. Ve biz de bugün yaşatıyoruz bunu.
Aslında pastırma bir çeşit et saklama tekniği.
İleride de aynen öyle. Eskiden dolap olmadığı için bu şekilde bir çözüm bulunmuş.
Eti kurutuyorlar, etin kanını akıtıyorlar.
Kışın da aynen
Daha sonra güzelce bir çemenleyip,
tuz. Ondan sonra da kışın yani en lezzetli yiyeceklerden bir tanesi pastırma oluyor. Şöyle
şimdi ustam ince ince doğranmış pastırmaları folyonun üzerine serdi.
bunu şöyle kenara alıyorum. İnce kesilmiş domateslerimiz.
Türkiye'nin en meşhur pastırması, Kayseri pastırması.
Kesinlikle.
Bakalım o meşhurluğu neden? Az sonra tadınca anlayacağız bunu.
Tadınca da zaten siz de onaylayacaksınız.
İnce ince doğranmış domatesleri pastırmaların üzerine diziyoruz. Biberleri de ince ince jülyen doğradık. Oh.
Limon doğrayalım.
Bir tane limon doğrayalım. Üzerine limon da serpiştiriyoruz. Görüntü şahane ama bu arada bir ikram geldi. Şu anda Erciyes'te Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin tesislerindeyiz. Ve kışın olmazsa olmazı sıcak salepimiz geldi. Şimdi maydanozu doğradık.
Maydanozun da üzerine aynen.
Ben de salepten yudumlayayım.
En sonunda tereyağı veriyoruz üzerine.
Çok ilginç. İlk defa böyle bir pastırma pişirme tekniği görüyorum.
Zaten yerken de yani siz de göreceksiniz ne kadar lezzetli olduğunu. Mükemmel.
Sanki balık pişiriyoruz limonla, maydanozla.
Kesinlikle. Şimdi bunu
Ama değil. Pastırma. Kağıtta pastırma dedik ama folyo da yaptık şefim.
saracağız. Aynen. Şöyle yanmasın diye közde pişireceğiz ya bugün.
Közde.
Aynen.
Ama evde fırında yaparsanız kağıtta da yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Biz közde yaptığımız için folyo kullandık.
Kesinlikle.
Kenarlarını sıkıştırıyoruz.
Normalde yağlı kağıtla yapılır. Sonra da böyle folyoya sararız ama burada közde yapacağımız için kağıt yanmasın diye ben direkt folyoda yaptım. Şu şekilde.
Hava alacak şekilde güzelce kapadık.
Aynen ızgaramıza koyuyoruz. Normalde fırında biz 10 dakikada pişiriyoruz ama
Sabırsızla bekliyoruz. Kayseri'nin meşhur pastırmasını. Oh, pastırmamız pişti ve alıyoruz.
böyle
Bakalım nasıl oldu. Görüntü şahane.
açalım.
Tam bir fotoğraflık.
Mükemmel.
Hemen fotoğrafını çekeceğim ve Instagram'da paylaşacağım. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. YouTube kanalımız Esirgenç TV. Kağıtta pastırma yaptık.
Ve tadına bakıyorum.
Afiyet olsun.
Şefim çok güzel olmuş.
Afiyet olsun efendim.
Pastırma ve limon. Kulağa böyle ilginç geliyor ama tadı öyle değil. Çok güzel uyum sağlamış. Çok lezzetli. Bayıldım. Kamera arkasında bizi izleyen dostlarımız var. Onlara davet ediyorum. Gelin hep beraber yiyelim. Dünyanın tadı Kayseri'den devam ediyor.